Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Esselamu aleyküm muhterem Müslümanlar. Hayatın da ölümün de bir imtihan olduğundan bahsedeceğiz. Evet aziz kardeşler, hayat da bir imtihan, ölüm de bir imtihandır. Rabbimiz bizleri bu zorlu imtihanlarda muvaffak kılsın. Kaybedenlerden eylemesin. Çünkü ölümle kaybedilen imtihan çok büyük bir kayıptır. Telafisi mümkün olmayan bir kayıptır. Allah Celle Celaluhu şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Tebârekellezî biyedihil mülk ve huve alâ külli şeyin kadir. Ellezî halakal mevte vel hayâte liyebluvekum eyyukum ahsenu amela ve huvel azizul gafur. Sadakallahul azim. Aziz kardeşim, Mülk suresinin ilk, ilk iki ayetidir okuduklarım. Mealleri şöyle. Tebârekellezî biyedihil mülk. Mülk, gerçek hükümranlık, mutlak hükümranlık, yedi kudretinde olan Allah Celle Celaluhu yücelerin yücesidir. O her şeye kadirdir. Mutlak kudret sahibidir. O Allah ki ölümü de hayatı da sizi imtihan etmek için yaratmıştır. Evet, biz insanları imtihan etmek için yaratmıştır. Nasıl? Hangimiz daha güzel amel işleyeceğiz? Hangimiz daha güzel kulluk yapacağız? Hangimiz Allah Celle Celaluhu'nun bizden istediği gibi bir kul olacağız? Bunu imtihan etmek için Allah Celle Celaluhu ölümü ve hayatı yarattı.
Evet, o aziz olan Allah, o gafur olan Allah Celle Celaluhu işte ölüm gerçeğini, hayat gerçeğini böylece gözümüzün önüne seriyor ve bizim rastgele yaratılmadığımızı beyan buyuruyor. Aziz kardeşim, değerli Müslüman, Hazreti Adem Aleyhisselam, Hazreti Havva validemizden beri sürekli bir imtihan olunuyor insanoğlu. Nasıl ki Adem Aleyhisselam ve Havva validemiz cennette imtihan olundular ve li hikmetin bildiğimiz, yani Allah Celle Celaluhu'nun bize bildirdiği veya bize bildirmediği nice hikmetlerle Allah Celle Celaluhu Adem Aleyhisselam'ı, Havva validemizi cennetten yeryüzüne indirdi. Büyük bir imtihana tabi tutuldular. Öyle bir imtihan ki rivayetler çeşitli olmakla beraber onlardan birisi Hazreti Adem Aleyhisselam'la Hazreti Havva validemiz tam üç yüz yıl birbirinden ayrı kaldılar. Bir taraftan cennetten yeryüzüne indirilmek, bir taraftan Allah Celle Celaluhu'ya karşı zerre kabiliğinden de olsa bir itaatsizlik, bir taraftan da birbirinden ayrı kalmanın hasret ateşinin kalplerini, yüreklerini yakıp kavurduğu bir ayrılık, bir hasret yaşadılar. Adem Aleyhisselam yıllarca ağladı. Gözyaşları mübarek yüzlerinde iz bıraktı. Bir gün yine Rabbına niyaz eder, dua ederken, yalvarıp affını dilerken cennette yaratıldığı anı hatırladı. Cennette yaratıldığı ve dizinin üzerine doğrulup başını arşa doğru kaldırdığı zaman orada bir kelime-i tayyibe görmüştü. Evet, o La ilahe illallah Muhammedur Resulullah kelime-i tayyibesiydi. İşte o tayyibeyi, o güzel kelimeyi hatırladı. Ve Rabbına şöyle niyaz etti. Ya Rab, ben yaratıldığımda dizimin üzerine doğrulup başımı kaldırmıştım. Arşın altında bu kelime-i tayyibeyi okudum. Onu gördüm. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Eğer Muhammed Aleyhisselam senin katında çok makbul, çok değerli, itibarlı birisi olmasaydı onun ismini isminle yazmazdın. Ya Rabbi, onun yüzü suyu hürmetine beni affet demişti. Çünkü alimler o alemlerin efendisini şöyle tasvir ederler. Asluhu nurun, nesluhu Adem, halkuhu mukaddem, ba'su muahhar. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, o canımız, o efendimiz, onun aslı nurdur. Nesli de Adem'dir. Yani Adem Aleyhisselam'dan önce o nur olarak yaratılmıştı. Her ne kadar yaratılışı Adem'den de önce ise de, halkı mukaddemse de, ba'su muahhar, yani onun peygamber olarak gönderilişi son peygamberdir. Son peygamber olarak gönderildi. İşte Hazreti Adem Aleyhisselam'ın o zorlu imtihanda o güzel sonuç. Resulullah'ı hatırlamak, alemlerin efendisini hatırlamak, canlar canını hatırlamak ve onun vesilesiyle Allah Celle Celaluhu'dan af dilemek. Allah Celle Celaluhu Hazreti Adem Aleyhisselam'ın bu tevbesini nihayet kabul buyurdu da onu affeyledi ve Hazreti Havva validemizle beraber buluşturdu ve ondan sonra yeryüzü insanlarla daha kalabalık olarak tanışmaya başladılar. Kabileler, kabileler, milletler ve nihayet yeryüzü insan oğluyla mamur oldu. Hazreti Adem Aleyhisselam imtihan olundu da hayatında, cennette, dünyaya gelince imtihan olunmadı mı? Evet. Son nefesine kadar hep imtihan, hep imtihan. Habil'le Kabil hadisesini hatırlayalım aziz kardeşim.
Hazreti Adem Aleyhisselam'ın iki oğlu, onlar da imtihan olundular. Ve onlar vasıtasıyla yine Ceddi Alamız Hazreti Adem Aleyhisselam, Havva validemiz yine imtihan olundular. Sabrettiler. Allah Celle Celaluhu'nun takdirini kabul buyurdular ve imtihan olundular. Ve bizler de imtihan olunuyoruz. Hayatımız hep imtihanla geçiyor. Onun için hayat bir imtihan, ölüm de bir imtihandır. Ölüm anında ölümün mukaddimesi olan o ölümcül hastalık anında bir imtihandan geçiriliyoruz. Ne kadar sabredebiliyoruz? Ölüm adım adım bize yaklaşırken Azrail aleyhisselam o ölüm meleği kapımızı çalarken nasıl karşılıyoruz? Nasıl karşılıyoruz? Bin bir şikayetle mi? Ölümden korkarak mı? Yoksa Mevlana gibi Şebi Arus bir buluşma gecesi, sevgiliye kavuşma gecesi, düğün günü gibi mi karşılıyoruz? İşte o anda, yani ölüm anındaki imtihanı kazanabilmek, hayattaki imtihanı kazanmakla mümkündür. Eğer hayatımızda bildiğimiz bilmediğimiz, farkına vardığımız farkına varmadığımız nice imtihanları kazanarak o son imtihana kadar gelebilmişsek, muhakkak Allah Celle Celaluhu yar ve yardımcı olacak. Biiznillahi Teala o imtihanda da kazanacağız. Ölüm anındaki imtihanı kazanmak müminin en büyük bayramıdır. Çünkü imanla Rabb'a kavuşmak demek, ebedi hayatta ebedi nimetlere nail olmak demektir. Cennete dahil olmak demektir. Allah Celle Celaluhu'nun cemalini temaşa demektir. Peygamberler sofrasında oturmak demektir. Peygamberler meclisinde hem meclis olmak demektir. Rabbimiz Celle Celaluhu bize her iki imtihanda da muvaffakiyetler nasip eylesin. Aziz kardeşim, ölüm Müslüman için bir yok oluş değil. Onun için ölümden korkmamıza gerek yok. O yeni bir hayata doğuştur. Hem de öyle bir hayat ki Öyle bir hayat ki ebedi, ebedi bir hayata doğuştur. Baba sülbünden anne rahmine, anne rahminden dünya rahmine doğduk. Ondan sonra berzahın rahmine doğacağız. Berzahın rahmi mezardır, kabirdir. Ondan sonra da mahşer rahmine doğacağız. Yani ebedi aleme intikal edeceğiz. Ve sonra cennet ya da cehennem, Allah muhafaza buyursun. Rabbim cümlemizi son nefesimizde imtihanı kazanıp o en büyük bayram sevincini yaşayıp cennete dahil olan kullarından eylesin. Bu hususta Allah Celle Celaluhu şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Küllü nefsin zâikatül mevt. Her nefis, her can taşıyan mutlaka ölümü tadacaktır. Ölümden kurtuluş yoktur. Ve innemâ tüveffevne ücûrakum yevmel kıyâmeh. Muhakkak ki sizlerin ecirleriniz, yani dünyada yaptıklarınızın karşılıkları da bir tamam, tamamen, tamamen eksiksiz size verilecektir. O kıyamet gününde herkes yaptığının karşılığını bulacaktır. Femen zuhziha anin nar ve udhilel cennet. Kim ki cehennemden uzaklaştırıldı ve cennete sokuldu, fakat faz. O mutlak kurtulmuştur. O mutlak selamete ermiştir. O ne büyük bir kurtuluştur aziz kardeşim. Ne büyük bir kurtuluştur. Evet, cehennemden uzaklaştırıp cennete dahil olmak. Öyleyse bir mesaj. O büyük kurtuluş için bize bir hatırlatma. O büyük kurtuluş için bizi bir şeyden sakındırma var. Nedir o? Ve mel hayatü'd dünya illa meta'ül gurur. Dünya hayatı bir aldanış metaından başka bir şey değildir. Evet, dünyanın kendisi bir aldatmadır. Öyleyse cennete girmek, cehennemden uzaklaşmanın yolu, dünyanın aldatıcı bir hayat olduğunu idrak edip buradaki imtihanları kazanabilmektir. Hayatta Bu imtihanı kazanan ölüm anında da imtihanı kazanır demektir. Ve letüblevünne fî emvâlikum ve enfüsikum ve letesma'unne minellezîne utul kitâbe min qablikum ve minellezîne eşrakû ezen kesîrâ ve in tasbirû ve tettekû fe inne zâlike min azmil umûr buyuruyor Allah Celle Celaluhu. Ali İmran Suresi. Evet, sizler muhakkak mallarınız hususunda, canlarınız hususunda imtihan olunacaksınız. Evet, mallarımız hususunda. Bakarsınız ki çok zengin iken fakir olabiliriz. Bir zamanlar çok çok kazanırken bir de bakarsınız ki hiçbir şey kazanamaz oluruz. Ticaretimiz ölür. Canlarımız, yani can deyince sadece kendi canımız değil, işte evladımız, iyalimiz, yakınlarımızdan da kaybettiklerimiz olur. Bizden önce onlar rahmeti Rahman'a kavuşur. Sabrediyor muyuz? Şükrediyor muyuz? İsyan mı ediyoruz? Hastalanabiliriz. Sıhhatli olabiliriz. Sıhhatli olduğumuz zaman şükrediyor, hastalandığımız zaman isyan mı ediyoruz? Allah Celle çeşit çeşit mal, mülk, zenginlikler verirken şükrediyoruz. Allah Celle verdiklerini alırken isyan mı ediyoruz? İşte bu hususlarda hep imtihan olunuyoruz. Mallarımız, canlarımız, her şeyimizle. Bakarsınız ki bir zaman en yüksek mevkilere gelmişsinizdir. Bir de bakarsınız ki hapishanelerdesiniz. Nereden nereye geliyorsunuz? Bunlar insanlık tarihinde her zaman ola gelmiş şeylerdendir. Köleler hükümdar olmakta, hükümdarlar köle olmakta. Hapistekiler çıkıp hükümdar olmakta, hükümdar olanlar hapse sokulmakta. Çeşit çeşit imtihanlar. Evet, bunlarla imtihan olunacaksınız. Sonra ve letesme'unne minellezine utul kitab min kablikum. Sizden önce kendisine kitap verenlerden nice nice sözler işiteceksiniz. Yani sizi inciten sözler, size hakaret eden sözler, sizi yalanlayan sözler işiteceksiniz. Kimler onlar? Yahudilerden, Hristiyanlardan. Nitekim alemlerin efendisi, canımız Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz o Yahudilerden neler işitmedi? Ne iftiralarına muhatap olmadı Medine-i Münevvere'de. Evet. Ve minellezine eşraku, şirk üzere olan, Allah'a şirk koşan müşriklerden de birçok söz işiteceksiniz. Geçmişte böyle oldu. Mekke-i Mükerreme'de Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a, o canlar canı Efendimiz'e müşriklerin yaptıklarını bir düşünün kardeşler. Aziz kardeşim, bir düşünelim. Neler söylemedi. Ne ithamlarda bulunmadılar. Ne baskılar uygulamadılar. Üç yıl muhasara altına aldılar. Yiyecek, içecek, hiçbir şey vermediler. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam o Beytüllah, Allah'ın evinde, o Kabe'de ibadet ederken üzerlerine, çok affedersiniz, develerin karınlarını getirip secdedeyken üzerine örttüler. Yollarına amcası ve karısı dikenler attılar. Ayağına batsın, incinsin diye. Taife insanlara gelin iman edin, kurtulun diye onları ebedi kurtuluşa davet ettiği halde onlar neler yapmadılar. Ayak takımlarına taşlattılar. Mübarek vücudundan kanlar aktı. Ayakkabısı kanla doldu. Ama o sabretti. O sabretti. Onun sevgili dostları ashab-ı kiram sabretti. Öyleyse biz Müslümanlar da aynı şekilde gerek Yahudilerden, gerek Hristiyanlardan, gerek müşriklerden, İslam karşıtı her çeşit güçlerden benzer hakaretler, benzer sözler, benzer ithamlar işiteceğiz. İşte o zaman bir imtihanla karşı karşıyayız. Bu ithamlar, bu eziyetler, belki de bu cana kastlar noktasına kadar gelen zulümler karşısında davamızdan vaz mı geçeceğiz? Allah korusun, yoksa devam mı edeceğiz? Elbette ki kazanmanın, imtihanı kazanmanın, iman yolunda imtihanı kazanmanın yolu devam etmektir. Çünkü bu geçiş hayat bir gün bitecektir ve ebedi hayata intikal edilecektir. Öyleyse biz sık sık söylediğimiz gibi faniyi değil ebediyi tercih edelim.
Dünyayı değil, ukbayı tercih edelim. İnsanların beğenisini değil, Allah Celle Celaluhu'nun rızasını tercih edelim. İşte o zaman kazananlardan oluruz. Rabbimiz Celle Celaluhu bizleri Müslüman olarak yaşatsın, Müslüman olarak öldürsün, Müslüman olarak haşretsin ve cennetinde bizi peygamberler meclisinde hem meclis eylesin, cennetinden cemalullah'ı seyretmeyi nasip eylesin. Amin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.